Arkadaşlar, şimdi amaçlı bir okuma yapacağız. Şiirimiz Mustafa Kemal'in Kağnısı. Çok güzel bir şiir. Bu şiiri ben okurken bilerek, bilmeyerek bazı hatalar yapacağım. Küçük okuma hataları. Sizlerden istediğim benim yaptığım bu küçük okuma hatalarını not etmeniz, işaretlemeniz, şiirinizin üzerinde işaretlemeniz. Daha sonra ikinci bir amacı var bu okumanın. Şunu yapacağız. Sesimin en kuvvetli olduğu yerler, en çok sizin duygu dünyanıza dokunan ses tonuyla okuduğum, yani vurgulama yaptığım kelimeleri işaretlemenizi istiyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Yani bu okuma sırasında sizin iki tane işiniz var beni takip ederken. Birisi yanlış okuduğum, eksik okuduğum kelimeleri bulup işaretlemek ya da sesleri bulup işaretlemek. Diğeri ise, ikinci amacınız ise sesimin vurgu yaptığı kelimeleri işaretlemek. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Başlayayım mı?
Başla.
Başladım. Mustafa Kemal'in Kağnısı. Yiyordu Elif kağnısını kara geceden geceye. Sanki Elif, Elif uzanıyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı yasla. Her bir heceden geceden. Mustafa Kemal'in kağnısı derdi kağnısına. Mermi taşırdı öteye. Dağ taş aşardı. Çabuk giderdi, az götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola inceden önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif.
Oğlum çok doğru.
Yemezdi, içmezdi, yemeden içmeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Masumdu bütün bütün sarı kız. Yanı sıra gecenin ulu ağırlığına karşı hafiftiler inceden önceden.
İriydi Elif, kuvvetliydi kanı başında. Elma elmaydı yanakları, üzüm üzümdü gözleri. Kınalı ellerinden rüzgarlar geçerdi her daim. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Alnı yeşilini kapmıştı, geçirmişti niceden niceye. Durdu birdenbire kocabaş. Ova bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden, ne oldu? Dah etti yok, daha dedi gitmez. Ta gerilerden başka kanılar yetişti. G- geçti gıcır gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kağnısı? Kahroldu Elifçik. Düşünceden düşünceye. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götürür ana çocuk mermisini askerciğin. Koma yollarda beni kulun köpeğin olayım kocabaş.
Öğretmenim.
Bak hele üzerinden ses seda. Uzaklaşır. Düşerim gerilere iyiceden iyiceye. Kocabaş yığıldı çamura. Büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü. Kalır mı Mustafa Kemal'in kağnısı bacım? Kocabaşın yerine koştu kendini Elifçik. Yürüdü düşman üstüne. Yürüdü yüceden yüceden. Evet arkadaşlar, şimdi işaretlemelerinizi alalım.